Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi dün gece saatlerinde Aleyna Tilki'nin şarkısı Cevapsız Çınlama YouTube'dan kaldırıldı. Telif yedi arkadaşlar. Bu neden? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube'a cevapsız çınlama. Arkadaşlar yazıyorsunuz, normalde şarkı çıkması lazım ama şarkı çıkmıyor. Çünkü YouTube dün gece saatlerinde kaldırdı. Herkes bu sorunun cevabını arıyor arkadaşlar. Arkadaşlar farkındaysanız bundan önce de Çağatay Akman'ın arkadaşlar 2 hafta, bir hafta önce Çağatay Akman'ın şarkısı kaldırıldı. Bundan sonra bir de bu kaldırdı üstüne arkadaşlar. İkisini de zaten yaşlarından biliyorsunuz arkadaşlar, 18, 17, 18 yaşlarında ikisi de arkadaşlar. Neden bundan ikisinin şarkısı kaldırıyor onu anlamadım. Hemen arkadaşlar Google'ye girelim. Google'a cevapsız çınlama yazalım abi, bakalım. Çınlama en çok okunan YouTube'dan kaldırıldı. Şöyle arkadaşlar şuna gidelim. 12 saat önce ntv.com. Aleyna Tilki ve Emrah Karaduman'ın yaklaşık 290 milyon. Arkadaşlar ben 150 milyon dedim ama 290 milyonmuş. 290 milyon izlenmeye sahip olan Cevapsız Çınlama adlı parçası YouTube'dan telif hakkı nedeniyle kaldırıldı. Aleyna Tilki ve Emrah Karaduman'ın yaklaşık 290 Arkadaşlar bu video kalkmış, artık geri gelmeyeceğini umuyorum çünkü YouTube bunu silmiş. Neden kaldırıldı? Twitter'dan açıklanan Emrah Karaduman ve Aleyna Tilki durumunun bir yanlışlıktan dolayı yaşandığını ve gerçekten bir telif hakkı olmadığını duyuyordu. Arkadaşlar öncekinde Çağatay Akman da aynısını dedi ama bence arkadaşlar gene gelmeyecek bu videoda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle Emrah Karaduman'ın Twitter üzerine telif hakkı bir durum yok. Beraber gülüyoruz. YouTube'un bir açığı olsa gerek yani. Yarın olay hayır olay ifadelerini kullandı. Geri geleceğini umuyorlarmış arkadaşlar. Ama ben geri gelmeyeceğini zannediyorum. Çünkü arkadaşlar YouTube durduk yere kaldırmaz. O kaldıracak bir de geri getirecek. Kim uğraşacak abi, ben de uğraşmam böyle şey. Daha bu video kaldırılmış, bunu aklından çıkarsın yani. Çağatay Akman'da da aynısı olmuştu arkadaşlar. Bu durum arkadaşlar geri gelmeyeceğini umuyorum. Çünkü YouTube dün gece saatlerine kaldırdı. 290 milyon izlenme arkadaşlar, az mı? YouTube bunu araştırmıştı. Direkt kaldırmaz abi, 290 milyon kişi izlemiş. Arkadaşlar dün gece saatlerinde yaşandı bu olay. Bilmiyorum acaba geri gelecek mi, geri gelmeyecek mi? Şahsi görüşüm geri gelmez diye umuyorum. Geri gelmezse de zaten bu gene Emrah Karaduman'la bir şarkı yapabilirler. Öyle umuyorum. Çünkü takipçileri var gene. Yani ego, ne kadar egolu olsa da takipçisi var arkadaşlar bunun. Neyse arkadaşlar şahsi görüşüm benim bunlar. Sizin şahsi görüşlerinize saygı duyarım dediğim gibi.
Ben sadece bu konudan bahsettim arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.